Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, yeni başlamış olduğumuz e, çikolata tepsimiz için yapacağım yaprakların e, yapılışını çalışacağız. E, siz bu yaprakları istediğiniz yerde çalışabilirsiniz. Örtülerinizde çalışabilirsiniz. E, panolarda, hatta yazmalarda bile kullanabileceğiniz bir yaprak modeli çalışacağız bugün. Bu yapraklarımız gözemesiz yaprak arkadaşlar. Yani ip getirilmeden, geriye ip getirilmeden çalışılan yapraklar, farklı bir yaprak modeli çalışacağız. Bunlar benim elde büktüğüm iplerim arkadaşlar. Bu da hazır bükülmüş olarak aynı bu iplerin hazır bükülmüşü arkadaşlar. Yani aynı yerde üretilen ipler bunlar. Bunlar da yeni üretime çıktı. Dört katlı olarak üretiyorlar. Aynı bu bizim dört katlı büktüğümüz gibi bükerek satıyorlar bu ipleri. Bu farklı bir yeşil. Benimkiler daha değişik yeşil. Daha sonra farklı yeşilleri de bükeceklerini söylüyorlar. Bu şekilde bükülmüş olarak da kullanabilirsiniz. Ben bugün yapacağım bu renkler bükülmemiş olanlarla çalıştım ben bunları. Bu şekilde iki yeşilden, bakın şöyle yaklaştırınca daha belli oluyor. İki yeşilden bu yapraklarımı çalıştım. Bugün sizlere bu yaprakların yapılışını anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben ipimi dört katlı büktüm, hazırladım. Esnettim güzelce. Esnetin siz de her zaman. Daha sonra elimde bir halka yapıp içine başlangıç düğümünü atıyorum ve döndürerek bir tane zürafa oluşturuyorum içine. Daha sonra o zürafanın içine geriye geliyorum. Aynı yere batarak bir tane zürafa oluşturuyorum yine. Bir içine bir zincir yapıyorum. İnce bir dal oluşturacağım böylelikle yaprağın dal kısmını çalışmış olacağım arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz kadar çalışabilirsiniz. Siz bunu tabi yazmanın üzerine de yapabilirsiniz ya da yapacağınız başka bir yere. Ya da bu bir içine bir çalışmadan direkt tel yaparak, telin üzerini kaplayarak onun üzerine de yapabilirsiniz yapraklarınızı, bu yapraklarınızı. Ben bu tepside tel kullanmayacağım. Dallarımı hep bir içine bir yaparak kullanacağım. Siz bunları örtülerinizde dikerek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dört beş tane yaptım. Biraz daha yapacağım. on tane, on iki tane falan. Evet arkadaşlar, şimdi biraz zincirimi çalıştım. En son yaptığım zürafanın üzerine geriye geliyorum. Yine aynı yere batarak bir tane Zürafa oluşturuyorum. Sonra tekrar aynı yere batarak bir zürafa daha oluşturuyorum. Yine aynı yere batarak üçüncü zürafamı oluşturuyorum buraya. Evet, şimdi gözlemesiz ilmek yapacağım için işimi döndürüyorum arkadaşlar. Araya ip yürütmüyorum. İlk zürafamı batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. İkinci zürafama geçerken yine bir tane zürafa oluşturuyorum. İkinci zürafama bir daha batıyorum. Arttırma işlemi yapıyorum. Bir zürafa daha oluşturdum buraya. Şimdi en son zürafama geçiyorum. Garip bir şekil oldu. Şimdi işimi döndürüyorum. İlk zürafama batıyorum ve bir zürafa oluşturuyorum döndüğümde. Daha sonra ikinci zürafama geçerken bir zürafa daha yapıyorum. Ve aynı yere batarak arttırma işlemi yapıyorum. Daha sonra yandaki zürafaya geçiyorum ve en sondaki zürafama geçiyorum. Bakın şimdi beş tane zürafam oluştu burada. Şimdi tekrar dönüyorum. İlk zürafama batıyorum. İkinci zürafama geçiyorum. Üçüncü zürafam ortadaki zürafam. Ortaya gelince arttırıyorum arkadaşlar. Sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Bir sonraki zürafaya geçiyorum. Şimdi burada yaprak yamuk oluyor arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç arttırdığım ve iki. Biraz yamuk görünüyor. Sonra tekrar döndürüyorum. İlk zürafama batıyorum. Zürafa oluşturuyorum tabii. Daha sonraki zürafama geçiyorum. Ortadaki zürafama geliyorum. Bakın üç tane zürafam var. Aynı yere batarak arttırıyorum. Sonraki zürafaya geçiyorum.
Bir sonrakine ve en son zürafama geliyorum. Şimdi yedi tane zürafam var ve şeklim düzgün görünüyor. üç, altı, yedi. Şimdi bu şekilde tekli sıralarda yapmamız gerekiyor. Yani sekize kadar arttırmayacağım. dokuza kadar arttıracağım. Yani on olmaz, on bir olacak. Mesela ben şimdi bunu dokuza kadar arttıracağım. İki sıra daha arttıracağım. Bir sıra arttırdığımda onlu olur ama yaprağımın şekli düzgün olmaz. Onun için on bire, şey, dokuza kadar arttıracağım arkadaşlar. Şimdi sekizli olacak. dokuza kadar arttıracağım. Evet. Bu şekilde dokuza kadar arttırma işlemi yapıyorum. İki sıra daha yapmam gerekiyor bunun için. Bir sıramı yaptım. Bir sıra daha yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi dokuz tane zürafam oldu. Yine işimi çeviriyorum. Ve ilk zürafama batıyorum. Ama bu sefer zürafa yapmıyorum. Kör zürafa dediğimiz, kör ilmek dediğimiz bir ilmek yapıyoruz buraya. Daha sonra batamayacağım. Çok minik olsun ki hem batmayacağımı bileyim hem batamayayım zaten. Şimdi hepsine birer kere batarak başa kadar gidiyorum. sekiz tane zürafam olacak tabii ki. Zürafalarınızı küçük yapın. Gözlemesiz ilmek diye çok büyük yapmanız gerekmiyor. Şimdi en baştaki zürafaya batıyorum. Çünkü burada daha kör ilmek yapmadım arkadaşlar. Orada zürafam var. Daha sonra dönüyorum. Ve yine dönüşte mutlaka kör ilmek yapıyorum. Eksiltiyorum artık bakın. Başa kadar geliyorum. Tabii ki kör ilmeğe batamıyorum. Onun için eksilmeye başlıyor. Gözlemesiz ilmeklerde bu şekilde eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. Evet, hepsine batacağım ama tabii en sondaki kör ilmeğime batmayacağım. Her sırada aynı işlemi yaparak sıfırlayana kadar devam edeceğim arkadaşlar. Biraz da temizlik yaptım. Ellerim kötü o yüzden. Evet, şimdi kör ilmeğe batmadım. Burada kör ilmeğim. Dönüyorum. Tekrar kör ilmek yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane zürafam kaldı. Yine kör ilmeğimi yapıyorum. Bir zürafamı yapıyorum. Zürafanın üzerine geriye gelip bir tane Sıfırlama işlemi yapıp bitiriyorum yaprağımı. Gözemesiz ilmekleri döndürerek çalışırsanız arkadaşlar daha düzgün olur, daha güzel görünür. Zaten ters yüzü de olmaz gözemesiz ilmeklerin. Şimdi etrafını dolanacağız yaprağımızı. Daha açık olan yeşilimizi alıyorum. Yaprağımın başladığım üç zürafayı battığım bir tane zürafam vardı. En son zürafama ipimi bağlayıp yandaki zürafaya geçiyorum. Gözleme işlemi, pardon, kontür işlemi yapıyorum. Etrafını dolanacağım şimdi arkadaşlar. İlk önce zürafa atıyorum yarısına kadar. Çünkü genelde yaprakların bu kısmı tırtıklı olmaz. Sadece üst kısımları tırtıklıdır. Şimdi arttırma yerinin son kısmına geldim arkadaşlar. Eksiltme burada başlamış, kör ilmek başlamış. Oraya geldim. Bir tane zürafamı yapıyorum. Sonra yaptığım zürafanın içine geriye geliyorum. Daha sonra yandaki zürafayı ip uzatarak iniyorum. Kuyumcu kafesi diyoruz buna arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yaparak kuyumcu kafesleriyle gidiyorum. Küçük tırtıklar oluyor böylece yaprağın etrafında. Biraz da açık renkle yaparak hareket kazandırıyoruz yaprağımıza. Şimdi devam ediyorum yaprağımı yapmaya. En son kuyumcu kafesimde yapıyorum. Evet, şimdi bakın ta uçtayım. Uça indim. Aynı yere batıyorum ama zürafanın şey ortadaki ipin sol tarafına iniyorum yaprak e, zürafa yaparken. Sonra onun üzerine geriye geliyorum ucu sivri olsun diye. Daha sonra yandaki zürafayı aşağıya iniyorum. Böylelikle ucunu sivri yapmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi hepsine yine zürafa yaparak, pardon, kuyumcu kafesi yaparak iniyorum aşağıya doğru. Dört tane yaptıktan sonra zaten köşeye gelmiş olacağım. Ondan sonra da yine zürafalar yapacağım.
Evet. Bakın kenarda kör ilmeklerim belli oluyor zaten. Onların alt kısmına batıyorum tabii ki. O kör ilmeklere batmıyorum kenar dolanırken de. Şimdi yine kenarda kör ilmekli yere geldim. Kuyumcu kafesimi yaptım. Aşağıya iniyorum ve kenardaki ilmeklere batarak şu kıyıdakilere, içtekilere batmıyorum. O zaman marullanır arkadaşlar. Sadece kıyıdakilere batıyorum ve aşağıya iniyorum. Bakın. Şimdi ipimi alttan çıkartıyorum ve üç tane bıraktıktan sonra dördüncüye aşağı iniyorum. Bu sefer ta ortadakinin sonuncu ilmeğinden çıkıyorum ve geriye geliyorum. Şimdi damarlarını işliyorum artık. Yukarıya kadar çıkıyorum. Aşağıya geriye geliyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan bakın iğnemi çıkartıyorum. Biraz önce battığım yere iniyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum ve ortaya iniyorum aynı yere. İpimde dolaştırdığım. Evet arkadaşlar, orada kopan kısmı iğneyi takıyorum. Başka bir iğneye taktım ve aşağıya indiriyorum yine. Bakın koptu, orada yapabileceğim bir şey yok. Yavaşça indiriyorum. Buradan ilmeğin içinden geçirip çok dikkatli bir şekilde geriye doğru çıkartarak bağlıyorum. Yani başka bir şansım yok burada arkadaşlar. Onu oraya bağlamak zorundayım. Şimdi tekrar arka kısımdan ipimi bağlayacağım. Ola ki böyle bir aksilik oldu. Şimdi yine yukarıdan çıkıp aşağıya doğru bir yan oluşturacak şekilde, dik olmasın bunlar, yan görünsün. Daha sonra tekrar dalımın dibine doğru inerek bitiriyorum. Damarlarını da işlemiş oluyorum yaprağımın böylelikle. Alttaki iplerimi de temizliyorum. Evet, bu şekilde yaprağımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi burada bu son yaptığımız üçlüleri yaptığımız yer bir, iki, üç, dört, beş.
Altıncıya giriyoruz. İğnemi alayım. Evet arkadaşlar. Şimdi dördüncüye batıyormuşuz. Küçük yaprağa çalışıyoruz çünkü onu açıklayacağım şimdi. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. Ve buraya iki tane zürafa, iki tane bir içine bir zürafa yapacağım. Bir zürafamı yapıyorum. İçine geriye geliyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Onun içine geriye geliyorum. Ve üç tane zürafa yaparak yaprağımı yapmaya başlıyorum arkadaşlar. iki, üç. Aynı bu yapraktan bir tane daha çalışıyorum ve tam karşısına gelen yere çeviriyorum. Aynı yere batarak biraz sonra bir tane daha yaprak çalışıyorum. Burada göstereceğim size şimdi. Bu şekilde bakın aynı yere batıyoruz. Yani aynı zürafaya batarak bir bu tarafa bir bu tarafa yaprak çalışıyoruz. Aynısından çalışıyoruz. Bu dokuza kadar arttırdığım yaprak arkadaşlar. Bir de on bire kadar arttırdım ben. Onun da bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum ve üçer tane zürafa yapıyorum. on bire kadar artıyorum, sıfırlıyorum. on bire kadar artıyorum, sıfırlıyorum arkadaşlar. Bir boy büyüğü oluyor bu yaprağın. Bu bir boy küçüğü, diğeri de bir boy büyüğü oluyor. Çok az bir büyük oluyor. Siz istediğiniz büyüklükte çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapraklarımızın yapılışını anlatmış oldum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar yapraklarımızı. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Ee, daha sonraki videolarımızda görüşürüz inşallah. Abone olmadıysak da abone olmayı unutmayalım ki ben bu videoları devam ettirme şansını arttırayım. Sizler de paylaştığım videolardan bir an önce haberdar olursunuz arkadaşlar. Ee, kolay ve gözemesiz bir yaprak çalıştık bugün. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.